Herkese merhaba, ben Özgür Çetin. Bugün size iPhone'da bulunan ama bugüne kadar Android'de yer almayan bir teknolojinin Android'e nasıl geldiği konusunda bazı bilgiler vereceğim. 3D Touch teknolojisi artık Android'de de, Android işletim sistemi telefonlarda da kullanılabiliyor. Bunun için Reeder'ın P10s isimli modeli var şu an elimde. Yeni piyasaya çıkan bir model. Parmak izi fonksiyonuyla telefonumuzu açıyoruz ve hemen bu teknolojinin nasıl kullanıldığını size göstereyim. Şimdi hafifçe bastırdığımız zaman bakın ikonları yerine yer değiştirme moduna alıyor. Yani buradan istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Bunu iptal edelim şimdi. Biraz basılı tutacağız ve biraz parmağımızla bastıracağız. Evet, gördüğünüz gibi her uygulamada böyle olmuyor. Farklı fonksiyonlar ortaya çıkıyor hemen. Selfie, örneğin kamerada ben şu an kullandım. Selfie, video ve snapshot yapabiliyorsunuz. Bunların dışında da başka bazı uygulamalarda da doğrudan, örneğin kalender'e bakalım. Evet, takvimde de yine belli fonksiyonlar hemen ortaya çıkıyor. Bunun ayarları var. Şuradan, daha doğrusu alt kısımda şöyle açıyoruz. Ayarlar kısmında 3D Touch ayarlarımız bulunuyor. Şurada olması lazım. Bakıyoruz. Evet, 3D dokunuş diye geçiyor Türkçesi. Buraya girdiğimiz zaman bu hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Tabi açıp kapama da bizim elimizde bu arada. İstersek kapatabiliyoruz bu özelliği. Hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Hafif, ortam ve yoğun olarak ortalama. Hani ben yaptım bunu. 3D dokunuş ayarlarında örneğin ekran kilidini açmak için de kullanabiliyoruz veya Edge Bar'da da kullanabiliyoruz. Tabi şimdilik sadece bu telefonda var ama belki önümüzdeki yıllarda farklı Android telefonlarda da bu teknoloji bulunabilir. Reeder P10s'in yakın piyasaya sürüldüğünü ve önümüz isterseniz istediğiniz zaman satın alabileceğinizi de hatırlatalım. Fiyatı da 1400 küsur gibi bir fiyatı var ama ilk belli bir kampanyayla giriyor bildiğim kadarıyla 1299 TL'den de piyasada olacağını hatırlatalım. Evet, bu telefon piyasaya sürüldüğünde de bu demo ürünü detaylı bir incelemesiyle yine karşınızda olacağım. Videolarımla, içeriklerimle ilgili her türlü yorum, eleştiri ve görüşlerinizi gerek YouTube kanalıma gerekse sosyal medyadaki hesaplarıma iletebilirsiniz. Farklı bir incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.